Bi dene bence'den tavuklu tirit. Bir tam tavuk göğsü, bir tane bayat ekmek, bir adet kuru soğan, üç adet domates, bir dolu yemek kaşığı domates salçası, iki su bardağı yoğurt, bir diş sarımsak, pişirme işlemleri için sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı nane, damak zevkine göre tuz. Tavukları kuşbaşı doğruyoruz. üç yemek kaşığı sıvı yağ gezdirdiğimiz tavada tavukları güzelce kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra tuz ve toz biber ekleyip ocaktan alıyoruz. Domates sosu için soğanları yemeklik doğruyoruz. Ayrı bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip soğanları yumuşayıncaya kadar kavuruyoruz. Salçayı ekleyip biraz daha kavuruyoruz. Domatesleri rendeleyip kavrulan malzemelere ekleyerek on dakika kadar pişiriyoruz. Piştikten sonra tuz, kekik ve nane ekleyip ocaktan alıyoruz. Yoğurt sosu için yoğurt, sarımsak ve tuzu çırpıyoruz.
Ekmeği küp küp doğrayıp fırında kızartıyoruz. Kızarttığımız ekmeklerin üzerine domates sosumuzu döküyoruz. Sos ve tavuğun sıcak olmasına dikkat ediyoruz. Soğuduysa ısıtabiliriz. Sarımsaklı yoğurdu sosun üzerine gezdiriyoruz. En son tavukları da yoğurdun üzerine döküyoruz ve tiridimiz servise hazır. Maydanozla servis edebiliriz. Deneyeceksen afiyet olsun. Videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklayıp arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Düşüncelerini yorumlarda belirtmeyi unutma. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.